Türkiye'nin ilk kuantum bilgisayarı QuanT, yerli ve milli teknoloji hamlesinde devrim niteliğinde bir adım oldu. Sadece on beş ülkede bulunan bu teknoloji artık Türk bilim dünyası ve sanayisinin emrinde. Derin teknolojilerin geliştirilmesi, yapay zeka, sağlık, finans, enerji, bilimsel araştırmalar gibi birçok alanda ilerlemenin anahtarı olacak. Ancak çok kritik ve acil bir görev QuanT'yi bekliyor. on dört yılda geliştirilen QuanT, Türkiye'nin savunmasında hayati bir projenin tamamlanmasını sağlayacak. Bu projenin adı KUDAR. Dünya Savaşı'nın konuşulduğu günümüzde daha da önemli hale geldi. Kritik projede QuanT'nin üstleneceği role geçmeden önce kuantum bilgisayarların neden kritik bir teknoloji olduğunu anlamak ve beşinci nesil savaş uçaklarına yakından bakmak gerekiyor. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, başlayalım. Günümüzde kullandığımız klasik bilgisayarlar işlemleri bit adı verilen birimler üzerinden yapar. Her bit ya sıfırdır ya da bir. Fakat kuantum bilgisayarlar kübit adı verilen birimler kullanır ve bu kübitler aynı anda hem sıfır hem bir olabilir. Bu, kuantum bilgisayarların inanılmaz bir işlem gücüne ulaşmasını sağlar. Peki bu ne anlama geliyor? Klasik bilgisayarlarla aylar, hatta yıllar süren işlemler, kuantum bilgisayarlarla dakikalar içinde yapılabilir. Büyük veri analizi, enerji optimizasyonu, yapay zeka, ilaç geliştirme, iklim modelleme gibi pek çok alanda çığır açıcı çözümler sunabilir. Örneğin dünyanın en güçlü bilgisayarlarıyla bir yıl sürecek bir iklim modellemesi ya da bir problemin çözümü kuantum bilgisayarla birkaç saatte tamamlanabilir. Şimdi gelelim KUDAR projesine. KUDAR, klasik radarlarla görülemeyen beşinci nesil uçakları ve daha küçük hava araçlarını tespit etmek için geliştirilen bir radar teknolojisi. Özellikle F otuz beş ve F yirmi iki gibi hayalet uçaklar için tasarlandı. beşinci nesil savaş uçakları ülkelerin hava gücü için hayati öneme sahip. Örneğin Türkiye, F otuz beş projesinden çıkarıldığı için bu uçaklara sahip ülkeler karşısında hava üstünlüğünü kaybetme riskiyle karşı karşıya. Bu yüzden hızlı bir şekilde beşinci nesil savaş uçağı projesi Kaan'a başladı. F yirmi iki ve F otuz beş gibi beşinci nesil savaş uçakları radar izi çok düşük olduğu için ülkelerin savunma sistemlerine yakalanmıyor. Örneğin F yirmi ikinin radar izi sinek kadar. Ayrıca bu uçaklar hedefi dört yüz kilometreden tespit edebiliyor. Yani düşman uçaklarını yüzlerce kilometre mesafeden avlayabiliyor. Özetle beşinci nesil savaş uçaklarına karşı mevcut radar teknolojileri ve uçaklar çaresiz kalıyor. Bu yüzden A B D F yirmi iki uçaklarını görünmezlik özellikleri nedeniyle hiçbir ülkeye satmıyor. İşte Türkiye'nin geliştirdiği KUDAR teknolojisi bu uçakları bile görünür hale getirebilecek.
KUDAR'ın açılımı, mikrodalga kuantum radar bileşenleri geliştirilmesi. Kısaca kuantum radar deniyor. Hayalet uçakları ifşa edecek bu kuantum radar projesi, Türkiye'nin savunma sanayisindeki görülmeden görmek, vurulmadan vurmak hedefi doğrultusunda iki bin yirmi iki yılında başlatıldı. Proje, Türk savunma sanayisinin lokomotifi Aselsan ile kuantum bilgisayar geliştiren TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi işbirliği ile yürütülüyor. KUDAR, diğer LİDAR, Çakıl ve Çağan gibi savunma projeleriyle aynı dönemde başladı ve Çelik Kubbe'nin bir parçası olacak. QuanT, yüksek işlem gücü sayesinde KUDAR'ın algoritmalarının ve simülasyonlarının daha hızlı ve etkin bir şekilde gerçekleştirilmesine imkan tanıyacak. Peki KUDAR'ın diğer radarlardan farkı ne? Öncelikle şunu belirtelim. Havada F yirmi iki nasıl ki beşinci nesil bir savaş uçağı ise, karada da kuantum radarlar için beşinci nesil radar teknolojisi denebilir. Şimdi gelelim nasıl çalıştıklarına. Kuantum radarların çalışma prensibi, kuantum mekaniğinin temel özelliklerinden biri olan dolanıklık kavramına dayanır. Peki bu nasıl işler ve ne anlama gelir? Basitleştirerek açıklayalım. Kuantum radarlar, birbirine bağlı iki parçacık veya ışık fotonu üretir. Bunlar birbirinden yüzlerce kilometre uzakta olsa bile birindeki değişiklik diğerinde de ölçülür. Buna dolanıklık denir. Bu parçacıklardan biri radar tarafından hedefe doğru gönderilir. Diğeri ise radar sisteminde tutulur ve takip edilir. Gönderilen parçacık bir hedefle, örneğin bir uçakla etkileşime girdiğinde geri döner veya yön değiştirir. Radar sisteminde bekletilen parçacıkla hedeften dönen parçacık arasında bir karşılaştırma yapılır. Bu karşılaştırma, parçacıkların bağlılık özellikleri sayesinde hedefin konumu ve özellikleri hakkında bilgi verir. Bu sistem, hayalet uçaklar gibi radar izi düşük olan hedefleri tespit etmekte, kuantum radarları klasik sistemlerden çok daha üstün hale getiriyor. Hedeften yansıyan sinyalin yoğunluğu düşük olsa bile, radar sistemindeki eş parçacık ile yapılan karşılaştırma, hedefin varlığını tespit etmeyi mümkün kılar. İşte bu KUDAR, kuantum bilgisayar QuanT sayesinde masadan sahaya inecek. Türkiye, A B D'nin kimseye satmadığı bir uçağı havada yakalayacak ve bölgedeki tüm güç dengelerini değiştirme potansiyeline sahip bir teknolojiye sahip olacak.